Bir önceki videomuzda Merhaba Web Tasarım Dünyası yazdırmıştık Notepad editörü aracılığıyla. Aynı uygulamamızı şimdi not defteriyle yapacağız. Not defteri Notepad olmadığı zamanlarda veya farklı editörlerimiz olmadığı zamanlarda kod yazmak için imdadımıza yetişebilir. Bunu da öğrenmemiz gerekli ve öğrenelim. Ne demiştik bir önceki videoda? Öncelikle düzenli çalışmamız için bir klasör açmamız gerekli. Öyle değil mi? Sağ tıklayalım klasör açmak için. Yeni diyelim. Klasör diyelim. Klasörümüzün adı uygulama 1 olsun. Klasörümüzü oluşturduk. Şimdi uygulama 1 klasörün içerisine girdik ve uygulama 1 klasörün içerisine tekrar sağ tıkladım. Yeni dedim. Metin belgesi diyorum. Buraya kadar bir sorun yoktur. Yeni metin belgesi TXT dosyası olarak oluştu. Görüyorsunuz değil mi arkadaşlar? Bazı bilgisayarlarda ayarlar farklı olabilir. Mesela şu kısım gözükmeyebilir. Yani uzantı kısmı gözükmeyebilir. Bu uzantı kısmını görmemiz bizim için çok faydalı olacaktır. Bu ayarı bir kerelik yapalım. Herkes bilgisayarında bunu uygulasın. Başlata girelim. Buraya denetim masası yazalım. Çıkan sonuçlardan denetim masasına tıklayalım. Denetim masasında çıkan kategorilerden görünüm ve kişiselleştirmeye tıklayalım. Buradan klasör seçeneklerine tıklamamız gerekiyor. Klasör seçeneklerinden görünüm sekmesine tıklayalım. Görünüm sekmesinde arkadaşlar sizin bilgisayarınızda burası büyük ihtimal işaretli olacak. Bilinen dosya türleri için uzantıları gizle seçili olacak. Yani siz TXT'yi görmüyor olacaksınız. Bunu görmek için bu tiki kaldıracağız. Bunu kaldırdıktan sonra uygulaya tıklayacağız. Ve tamam diyeceğiz. Şimdi denetim masasını kapatabiliriz. Gelelim yeni metin belgesine. Sizde de artık TXT uzantısı ve diğer uzantılar gözükmeye başlayacaktır. Şimdi yeni metin belgesine giriş yapalım.
Kodlarımızı yazmaya başlayalım. Hatırlarsak HTML kodları yazacağımız için HTML etiketi açmamız gerekiyordu ve bu etiketi kapatmamız gerekiyordu öncelikle. Evet, ne yaptık? Bu etiketi, tagı, HTML tagını açtık ve kapadık. Sırada diğer önemli etiketimiz olan head vardı. Head'i açtık, head'i kapadık. Burada önemli bir nokta vardı. Title etiketimiz vardı. Başlık dediğimiz ve bu head etiketlerinin arasına yazılırdı. Ve title'ı da kapatalım. Sekmede gözükecek olan başlığımıza ne yazalım? Uygulama 1 yazalım. Diğer bir önemli etiketimiz neydi arkadaşlar? Body'ydi. Body'yi de kapatalım. Body neydi? Body'nin içerisine yazdığımız her şey, kodlar web sayfasında gözükürdü. Buna biz kalp demiştik. Gövde ama biz kalp olarak adlandırdık. Neden? Çünkü çok önemli. Olmazsa olmaz. Ne yazıyorduk uygulamamızda? Ne yazdırıyorduk ekranımıza? Merhaba web tasarım dünyası. Şimdi her şey bitti, değil mi? Kodlarımızı yazdık. Sıra geldi kaydetmeye. Kaydetmek için dosya, farklı kaydet veya kaydet de diyebiliriz. Biz kaydet diyelim. Farklı bir alana kaydetmek isterseniz farklı kaydeti kullanabilirsiniz. Şu an klasörün içerisinde olduğumuz için bir sorun çıkmayacak. Ctrl S kısa yolunu da kullanabilirsiniz. Kaydete tıklayalım. Şu an ne oldu? Kaydetti, öyle değil mi? Kapatalım bakalım çalıştırabilecek miyiz? Üzerine tıkladım. Yine açılıyor. Tarayıcıda açamıyorum. Neden? Çünkü evet, burada yanılgıya düşmeyelim. Burada ilk başta yapmamız gereken aslında farklı kaydet olarak kaydetmekti. Şimdi kaydet ve farklı kaydet. İlk dediğim gibi doğru söylediklerim. Ancak Notepad'de kod yazdığımız zaman aslında ilk aşamada farklılıklar oluyor. Nasıl farklılıklar oluyor? Önce bunun uzantısını değiştirmemiz lazım. HTML olarak değiştirmemiz lazım. Ben direkt kaydet Ctrl S dersem yine bir TXT Not defteri dosyası olarak bunu kaydedecek. Ancak benim bunu HTML uzantılı olarak kaydetmem lazım. .txt'de değil de .html, .html olarak buranın gözükmesi lazım. Şimdi farklı kaydet diyorum. Farklı kaydet kısmına ismini index yapalım. Neden index yaptığımızı biliyorduk. Buradan kayıt türünü tüm dosyalar seçelim. Dosya adına ne eklememiz gerekliydi? Ne demiştik? Index.html index.html. Kaydet diyorum. Şimdi farkı anlayacağız. Klasörümüze gelelim. Oluşturduğumuz yeni metin belgesi burada ilk başta. TXT uzantılı görüyorsunuz. Yeni oluşturduğumuz, yani farklı olarak kaydettiğimiz HTML dosyamız burada. İkisi de birbirinin kopyası ama bu HTML uzantılı ve bu TXT uzantılı. TXT uzantılıya kapatalım tekrar. Tıkladığımızda ne oluyor? Tekrar bakalım. Bir yazı gibi açılıyor. Ancak index.html'e tıkladığımızda ise gördüğünüz gibi yazdığımız, tasarladığımız sayfa, ilk uygulamamız açılıyor. Yani doğru olan böyle değil mi arkadaşlar? Evet. Yeni metin belgesi burada artık bir fazlalık oldu. Bunu silebiliriz. Sağ tıkla sil dedim veya delete tuşuna basabilirim. Not defteriyle nasıl kod yazacağımızı da böylece öğrenmiş olduk. İsterseniz Notepad ile, isterseniz farklı editörler ile, isterseniz de artık Notepad ile uygulamalarınızı, kodlarınızı yazabilirsiniz arkadaşlar.